Bu video serisinde evrimsel psikolojiden bahsedeceğim. Evrimsel temelli düşünme, öneri ortaya koyma ve ilginç bulgulara değineceğim. Öncelikle bu video serisinde evrim teorisinin doğruluğunu veya yanlışlığını tartışmayacağız. En baştan bu teoriyi doğru kabul ettiğinizi varsayarak evrimi bir hakikat temelinde konuşacağım. Eğer evrim teorisi hakkında hala kabul edemediğiniz yönler varsa öncelikle bu konuya odaklanıp daha sonra bu video serisini izlemenizi öneririm. İlk birkaç videoda kısaca evrim teorisinden ve mekanizmasından bahsedip diğer videolarda bu mekanizmaların insan psikolojisini açıklamakta nasıl kullanıldığını öğreneceğiz. Öncelikle evrimden bahsedebilmek için zamanda uzun bir süre geriye gitmemiz gerekmekte. Çünkü her ne kadar insan psikolojisinden bahsetsek de onu anlamak için kullandığımız çoğu çalışma, teori veya bakış açısı çok modern ve bu çağa uygun. Ancak gerek türümüzün gerekse canlıların ortaya çıkışını incelemek ve evrimsel perspektiften bakabilmek için zaman algımızı biraz kırmamız gerekmekte. Burada 10 yıllardan, 100 yıllardan hatta 1000 yıllardan değil, milyarlarca yıldan bahsedeceğiz. Darwin'in 1800'lerde evrim teorisini düşünebilmesini mümkün kılan en önemli faktörlerden birisi 1700'lerde dünyanın gerçekten de ne kadar eski olduğunun bulunmasıdır. Bu bulgudan önce insanlar dünyanın yaşını genellikle birkaç bin yıl olarak varsaymaktaydı. Bazı Hristiyanlar İncil'deki insanları üst üste ekleyerek dünyanın 6000 yaşında olduğunu düşünmekteydi. Böyle bir zaman skalasında evrim gibi bir düşünceye maalesef sahip olamazsınız. Bu sebeple Darwin'in evrimden bahsedebilmesi için jeologların dünyanın 4,5 milyar yaşında olduğunu bulması hayati bir önem arz etmekteydi. 4,5 milyar sayısı söylerken dile oldukça kolay gelse de zaman algımızı çok zorlamaktadır. Ortalama 90 yıl yaşayan canlılar olarak böylesine uzun bir zaman dilimini genellikle tahayyül edemeyiz. Bu yüzden bu zaman dilimini bir benzetmeyle anlamaya çalışalım. Bu 4,5 milyar yılı 24 saat olarak düşünelim. 4,5 milyar yıl önce dünya oluştu. Bunu gece 12 yani yeni günün ilk dakikaları olarak kabul edelim. Öğle saatlerine geldiğimizde 2,5 milyar yıl önceden bahsetmekteyiz. Şu anı ise gece 11.59.59 gibi düşünelim. Yani içinde bulunduğumuz an. Pekala, dünya 4,5 milyar yıl önce yani gece 12'de oluştu. Şu an hala üzerinde hiçbir canlı yok. Ancak yavaş yavaş bir atmosfer oluşmakta. Pek çok kaynağın ortaklaşa bir şekilde kabul ettiğine göre ilk canlı formları 3,5 milyar yıl önce ortaya çıktı. Yani sabah saat 5.30'da. Bu ilk canlıların nasıl oluştuğuna dair kesin bir bilgimiz yok. Sadece bu durumun bu zamanlarda yaşandığını bilmekteyiz. Bu saatten itibaren çok uzun bir süre dünyada sadece basit bakteriler yaşadı. Ancak bu aralıkta yaşanan önemli olaylardan birisi güneş sayesinde bazı basit bakterilerin fotosentez yoluyla oksijen oluşturmaya başlamasıdır. Bu süreç o kadar uzun bir zaman devam etti ki sonunda okyanus ve gökyüzündeki oksijen oranı çok büyük bir oranda değişti. Ancak buna rağmen çok hücreli canlıların ortaya çıkması neredeyse akşam saatlerini buldu. Daha da ilginci evrimin tam anlamda hızlanması Kambriyen patlama denilen ve 500 milyon yıl önce yaşanan bir dönemde oldu.
Zaman skalamızda bu akşam 9 saatlerine denk gelmekte. Bugün bildiğimiz çoğu hayvan ve bitki yapısı bu zamanda ortaya çıktı. Akşam saat 9 ve 10 arasında yavaş yavaş sırasıyla balıkların, bitkilerin, ağaçların ortaya çıktığını görmekteyiz. Daha sonra yaklaşık saat 11'de yani 190 milyon yıl önce ilk dinozorların ortaya çıktığını görüyoruz. Dinozorlar 135 milyon yıl kadar dünyada hakimiyet sürdüler. Kulağa çok uzun bir zaman gibi gelebilir ama skalamıza baktığımızda bunun sadece 40 dakika olduğunu görmekteyiz. Yaklaşık 65 milyon yıl önce dünyaya çarpan göktaşı ile de dinozorların tükendiğini biliyoruz. Daha da ilginci, dinozorların yok olmasından sonra ilk defa çiçekleri görmeye başlamamız. Zaman zaman evrimin sadece hayvanları ortaya çıkardığını düşünüp bitkileri unutabiliyoruz. Ancak bir düşünün, dünyada çiçeklerden önce dinozorlar yaşamaktaydı. Akşam saat 11.40'a kadar dünyada çiçek yoktu çünkü polenlemeyi gerçekleştirecek böcekler ortalıkta yoktu. Ve nihayet gece yarısına sadece 4 saniye kala, yani gece saat 11.59.56'da tarih sahnesine biz giriyoruz. Yaklaşık bundan 200 bin yıl önce. Bugün Homo sapiens dediğimiz tür, yani biz, 24 saatlik bir yaşam serüveninin son 4 saniyesinde ortaya çıkmış bir canlıyız. Şimdi bu canlının ortaya çıkmasında etkili olan süreci konuşalım. Bunun için ilk önce 6 milyon yıl geriye gitmemiz gerek. Yani gece yarısı 11.58. Bu 2 dakika içinde yaşananlar bugünkü insanların kaderini nasıl etkiledi bir görelim. 6 milyon yıl önce ne oldu? Şu anki en yakın akrabamız olan şempanze ile ortak bir ataya işte en son bu zamanda sahip olduk. Burada hemen şunun altını çizelim. Bu ortak ata dediğimiz şey bir şempanze değil. Yani biz bir şempanzenin yavaş yavaş insana dönüşmesiyle oluşmadık. Ortak atadan kastımız her iki türün zamanında paylaştığı bir canlıdan ibaret. Örneğin bu fotoğrafta o ortak atanın kafatasını bir insan yani Homo sapien kafatası ile yan yana görmektesiniz. Hem şempanzeler hem de biz bu ortak atadan itibaren 6 milyon yıllık bir evrim sürecinden geçtik. Ve bu süreçte her ikimizde de inanılmaz değişiklikler meydana geldi. Şempanzelerin deneyimlediği önemli bir değişiklik 2,5 milyon yıl önce gerçekleşti. Şempanzelerin o dönemki ataları Kongo Nehri'nin iki tarafında birbirinden ayrı düştüler. Nehir yüzünden artık birbirleriyle etkileşime giremeyen bu iki grup evrimsel anlamda farklı yönlere gitti. Bu yönler öyle farklıydı ki sonunda iki farklı türe evrildiler. Bir tanesi bildiğimiz sıradan şempanzeye, diğeri ise bonobo şempanzelerine evrildi. Türleşme denen süreç de işte böyle işlemekte. Tek bir türün üyeleri uzun süre etkileşim olmadan ayrıldıklarında ve yeterli evrimsel süreçlerden geçtiklerinde yeni türler olarak ortaya çıkmaktalar.
Pekala, şimdi de bizim şempanzelerle ortak atamızdan ayrıldığımızda nelerin yaşandığına bakalım. İlk veya ön insanların birincisi Australopithecus adlı primatlardı. Bu primat türü ilk tamamen iki ayak üzerinde yürüyen atamızdı. Şempanzelerin de ara ara iki ayak üzerinde yürüdüklerini görürsünüz. Ancak Australopithecus tıpkı bizim gibi sürekli iki ayak üzerinde yürümekteydi. Peki iki ayak üzerinde yürümenin ne gibi bir avantajı var? İlk olarak vücudumuzu daha serin tutmamızı sağladı. Sıcak Afrika toprağından daha uzakta olan vücudumuz çok fazla ısınmamaktaydı. Boşa çıkan ellerimiz bir şeyleri toplamamızı sağladı. Daha uzakları görmemize yardımcı oldu. Çalıların arasından bize doğru ilerleyen yırtıcıları fark etmemiz hayatta kalmamız için çok önemli bir faktör olmuştu. Ancak en önemli etkisi eşya kullanmamıza olanak sağlaması oldu. Tüm uzuvlarımızı yürümek için kullanmadığımızda boşa çıkan ellerimizi eşya kullanmaya ayırdık. İnsanları diğer canlılardan ayıran en önemli özellik işte böyle başladı. Bizim kaplanlar gibi dişlerimiz veya mamutlar gibi kürklerimiz yoktu. Ancak eşya kullanarak eksikliklerimizi kapatabileceğimizi öğrendik. Australopithecus sıfırdan bir eşya üretmedi. Çevresinde işine yarayacak materyalleri bir amaç uğruna kullandı. Beyinlerinin boyutu bizim beynimizin 1/3 oranındaydı. Bu atamızı bir diğeri takip etti. Homo habilis. Bir diğer adı becerikli insan. Homo kelimesi Latince insan demektir. Bu türe becerikli insan dendi çünkü materyalleri işleyerek eşyaya çeviren ilk insan türüydüler. Şu anki beynimizin yarısı kadar olan beyinleri sayesinde çevrelerini manipüle etmeyi başardılar. Bir sonraki sıradaysa Homo erectus yani dik insan tarih sahnesine çıktı. Eşyalar gittikçe daha sofistike bir hal aldı ve beyin büyüklüğü de bizimkinin %65'i kadar oldu. Homo erectus aynı zamanda Afrika'dan ayrılarak farklı kıtalara hareket eden ilk atamızdır. Buraya kadar yaşanan her şey Afrika'da yaşanmaktayken Homo erectus'un hareket etmesiyle insanın evrimi diğer kıtalara da taşındı. Homo erectus'u Homo heidelbergensis takip etti. Heidelbergensis'in bir anlamı yok aslında. İlk fosiller Almanya'nın Heidelberg kasabasında bulunduğu için bu isim verilmiş. Bu atamız yaklaşık 800 ila 200 bin yıl önce yaşadı ve biz ortaya çıkmadan önceki son farklı insandı. Beyin boyutu bizimkinin %93'ü kadardı. Ancak Homo heidelbergensis'te çok ilginç bir olay yaşandı. Yaklaşık 600 ila 300 bin yıl önce bu insan grubu iki farklı kola ayrıldı. Birisi Homo neanderthal, diğeri ise modern insan yani Homo sapiens oldu. Peki ne oldu da Homo heidelbergensis iki farklı gruba ayrıldı? Bu durum üstte bahsettiğimiz türleşmeye ilginç bir örnektir. 700 bin yıl önceki Afrika'ya bakalım. Yukarıda gördüğümüz ve kupkuru olan Sahra Çölü o zamanlarda oldukça yeşil ve verimli bir alandı. Hatta bu sayede Homo heidelbergensis buradan ilerleyerek Orta Doğu ve Asya'ya ulaştı.
Ancak Sahra Çölü'nün yeşillenmesi o dönemde yaşanan buzul çağı ile alakalıydı. Buzul çağı yüzünden sert ve acımasız çöl yerini verimli yeşilliğe bırakmıştı. Buzul çağı bittiğinde ve gezegen ısınmaya başladığında bu yeşil alan tekrardan koca bir çöle dönüştü. Bu sebeple iki Homo heidelbergensis grubu farklı kıtalarda birbirinden uzakta yaşamaya başladı. Tıpkı bonobo ve şempanzeler gibi biz de akrabalarımızdan ayrı düştük. Avrupa ve Orta Doğu tarafındaki Homo heidelbergensis zamanla evrimleşerek Homo neandertal olurken Afrika'da kalanlar Homo sapiens yani biz oldu. Neandertalleri ilginç kılan önemli bir nokta da beyin büyüklüklerinin bizimkinin %110'u kadar olması. Yani beyinleri bizimkinden aslında daha da büyüktü. Bu fotoğrafa bakarsanız solda bir Neandertal, sağda ise bir sapiens kafatası bulunmakta. İlginç bir şekilde bizden hem bedenen hem de beyin olarak büyük olmalarına rağmen 35 bin yıl önce soyları tükendi. Biz bir şekilde hayatta kalmaya devam ettik ama onlar yok oldu. Biz yani Homo sapiens yani bilge insan 200 bin yıl önce tarih sahnesine çıktık. Bu da gece yarısından 4 saniye kadar önce demektir. Ufak bir kısmımız dünyanın geri kalanına yayılmak üzere 70 bin yıl kadar önce Afrika'dan ayrıldı. Bu da neredeyse gece yarısından bir saniye önce demektir. Yani sahip olduğumuz tüm yazılı tarihleri, gelenekleri, görenekleri, inançları, düşünceleri, ideolojileri dünyanın yaşının son saniyesinin ufak bir kısmında oluşturduk. Elbette bu bulgular bir anda ortaya çıkmadı. Geriye dönüp baktığımızda evrim teorisini oluşturan uzun ve tartışmalı bir bilimsel yolculuğu görmekteyiz. Bu yolculuğun en önemli karakteri ise elbette Charles Darwin'dir. Darwin ismini duymuşsanız ya onu bilimin bir kahramanı ya da ateizmin temsilcisi, şeytanın işlerini yapan kötü biri gibi öğrenmiş olmanız muhtemel. Çünkü biz de dahil pek çok ülkede Darwin'in hem fikirleri hem de karakteri yoğun bir saldırı altında kalmıştır. Bu yüzden önce kendisini daha iyi tanımaya biraz vakit ayırmamız lazım. Her ne kadar Darwin'in gerek bilimsel gerekse karakter anlamında övülecek çok yanı olsa da bütün bir evrim teorisi fikrini ona atfetmek hatalı olurdu. Maalesef filmlerin de etkisiyle zeki hatta dahi insanları bir anda kafaların üstünde ampul yanan çizgi film karakterleri gibi hayal ediyoruz. Bir anda yüksek zekasını kullanarak daha önce ortada olmayan bir şeyi keşfeden bir bilim insanı veya bir sanatçı. Ancak üretme ve keşfetme kavramları böyle çalışmamakta. Darwin dahil bugüne kadar yaşamış herkes çevresindeki zamanın ruhu tarafından sarılmıştır. Gündemdeki fikirler, görüşler onları da etkilemektedir. Çoğunlukla ürettikleri fikirlerin büyük bir kısmını kendilerinden öncekilerin çalışmalarına borçludurlar. Evrim teorisi de bu tür görüşlerden farklı değildir. Darwin'in yaşadığı zamanlarda evrim teorisindeki pek çok kavram hali hazırda insanların zihinlerinde dolaşmaktaydı. Türlerin kökeni, canlılardaki değişimler veya adaptasyon gibi pek çok konu hakkında insanlar sorgulayıcı bir tavırdalardı. Örneğin ortak ata fikrini ele alalım.
Yaşayan her canlının bir veya birkaç ortak atadan türeyerek geldiği düşüncesi. 1790 yılında ünlü Alman filozof Immanuel Kant, canlılardaki benzer özellikler, işlev ve formlardan yola çıkarak canlıların ortak bir atadan türemesinin mümkün olduğunu söylemekteydi. Hatta Charles Darwin'in dedesi olan Erasmus Darwin, 1794 yılında dünyada yaşayan tüm sıcakkanlı canlıların milyonlarca yıl önce yaşamış ortak bir atadan gelmesinin ihtimalini tartışıyordu. Gördüğümüz gibi evrim teorisiyle ve Charles Darwin'le eşleştirdiğimiz ortak bir atadan türeme fikri daha Darwin ortada yokken bile bazıları tarafından tartışılan bir fikirdi. Darwin bir sabah uyanıp kimsenin göremediği, aklına bile getiremediği bir fikri ortaya atmadı. Türlerin başkalaşım yoluyla yeni türlere dönüşmesi fikri dahi tartışılmaktaydı. Bu fikri ilk ortaya atanlardan olan Fransız filozof Lamarck her ne kadar artık kabul edilmese de türler arası geçişe dair evrimsel bir teoriden bahsetmekteydi. Hatta bu teori Darwin'in doğduğu 1809 yılında yayımlanmıştı. Bu bilgilerden yola çıkarak Darwin dışında bir başkasının da evrim hakkında düşünebileceği fikri aklımıza gelebilir. Aslında bunda haklı da oluruz. Çünkü Darwin'in aynı zamanlarda yaşayan, adını çok çok az kişinin duyduğu Alfred Russel Wallace evrim teorisini Darwin ile beraber ortaya koyan kişi olarak kabul edilir. Russell ve Darwin birbirlerinden ayrı yerlerde ve zamanlarda doğal seçilim ile işleyen bir evrim teorisi üzerine çalışmaktaydılar. Peki neden daha çok Darwin'in ismini duyduk? Bu iki bilimsel dahinin hikayesine bir bakalım. Her ikisi de birbirine benzer olaylar yaşamışlar. Wallace Darwin'den 14 yaş küçüktür. Darwin 22 yaşında bilimsel keşifler yapmak üzere Beagle gemisiyle yola çıktığında Wallace daha 8 yaşındaydı. 1837'de Darwin'in defterine aldığı nota baktığımızda bu yolculuk sırasında ortak atadan gelme fikrini temsil eden evrimsel ağacı görmekteyiz. Sol üstte baktığımızda I think yani bence yazdığını görüyoruz. Yani hala kafasında oturtmaya çalıştığı bir teori üzerinde çalışmakta. Darwin ve Wallace ortak bir isimden çok etkilenmişlerdi. Thomas Malthus. Malthus'un şöyle ilginç bir teorisi vardı. Doğadaki kaynaklar sınırlıdır ve yeteri kadar kaynağa sahip olan canlılar hızla üremeye başlar. Ancak canlı nüfusu doğadaki kaynak oranını geçtiğinde nüfusun hızla azaldığı görülür. Yani ceylanların bol olduğu bir yerde aslanlar rahatlıkla avlanıp hızlıca çoğalırlar. Peki 40 aslanı doyurabilecek bir yerde 100 aslan varsa ne olacak? İşte burada doğa 60 aslandan kurtularak karşılanabilir sayı olan 40'a geri dönecek. Wallace ve Darwin bu teoriye baktıklarında şunu düşündüler. Doğanın bu kurtulma süreci rastgele olmayabilir. Belki de bu süreçte belirli durumlar kimin hayatta kalacağı ve kimin yok olacağını belirlemektedir. Bu da doğal seçilim dediğimiz kavramdır. Daha güçlü, uyumlu olanlar bu süreçte hayatta kalacakken uyumsuz ve güçsüz olanlar yok olacaktır. Wallace, Darwin'e özenerek Mischief gemisiyle bilimsel keşifler yapmak üzere 1848'de yolculuğa çıktı.
Hatta bu yolculukta içinde bulunduğu gemi batınca 10 gün kadar açık denizde kurtarılmayı bekledi. Bu sürede tüm topladığı örnekleri yitirdiği için sigortadan gayet güzel bir para aldı ve hayatının büyük bir kısmını da bu parayla geçirdi. Darwin soylu ve zengin bir aileden gelmekteydi. Wallace ise fakir bir ailenin çocuğuydu. Bu yüzden bu para onu biraz da olsa rahatlattı ancak hayatının çoğu yoksullukla mücadeleyle geçti. Bunların yanı sıra ortak yaşadıkları ilginç bir deneyim de çocuklarının kaybı ve bu kayba verdikleri farklı tepkilerdir. Darwin, Cambridge Üniversitesi'nde okumaya gittiğinde papaz olmak istemekteydi. Ancak Darwin çocuğunun ölümünden sonra hızla ateizme yönelirken tam tersine Wallace çocuğun ölümüyle gittikçe mistisizme ve spiritüalizme yönelmiştir. Bugün bile evrim teorisi hakkında yaşanan pek çok çatışma aslında bu iki farklı bakış açısında görülebilir. Her ne kadar iki bilim insanı da beraber çalışıp ortak makaleler yayınlasalar da sonuç olarak insan doğasında anlaşamadıkları bir noktada tıkanmışlardı. Çünkü evrimden ve canlıların kökeninden bahsettiğinizde iş dönüp dolaşıp insanın evrimine de gelmekte. Ve eğer her şey evrim yoluyla ortaya çıkmışsa dinler, inançlar, duygular, şiirler, sanat eserleri ve bunların ardındaki tüm insani yaşantılar da basit biyolojik süreçlerle açıklanabilir demektir bu. Elbette Darwin de bunun farkındaydı. Ancak teorisi hemen reddedilmesin diye bu fikri Türlerin Kökeni kitabına koymamıştı. Ancak kitabı okuyan herkes elbette bu soruları sormaya çoktan başlamıştı. Türlerin Kökeni'nin 1859'da basılmasından 4 yıl sonra T.H. Huxley, İnsanın Doğadaki Yeri isimli bir kitap yayımladı. Bu kitabında evrim teorisinin insanların evrimi hakkında ne dediği konusunu tartıştı ve çoğumuzun gördüğü bu resmi kitabında ilk o kullandı. Huxley'nin bu kitabından sonra Wallace 1864'te, Darwin ise 1871'de insanın evrimine dair kitaplar yayınladı. Ve Darwin 1882 yılında Wallace'tan önce öldü. Ancak ölmeden önce Wallace'a çok büyük bir iyilik yaptı. Her ne kadar bilime sayısız katkı yapsa da Wallace'ın hayatı fakirlikle geçmişti. Bunu bilen Darwin, İngiliz hükümetini Wallace'a ölene kadar maaş bağlamaları için ikna etti. Wallace ise 1889 yılında evrim teorisi hakkında ilk çalışma kitabını yayımladı ve bu kitaba da bugünlerde oldukça duyduğumuz bir isim verdi: Darwinizm. Peki bu iki bilim insanını birbirinden ayıran düşünce neydi? Wallace evrim teorisinin insana dair bazı açıklamalarına katılmıyordu. İnsanın hayvan atalarından gelmeyen ayrı bir öze de sahip olduğuna inanmaktaydı. Ona göre sanatçıların ilhamının, vatanseverlerin cesaretinin, hayırseverlerin cömertliğinin, bilim insanlarının doğayı keşfederken kullandığı hevesin doğal seçilimle açıklanması mümkün değildi.
İçimizdeki bu yüceliğe olan öykünmenin doğa şartlarıyla mücadele eden basit mekanizmalarla anlaşılamayacağını söylemekteydi. Ona göre dışarıdan bir gücün evrimsel sürece etkisinin olması gerekliydi. Çünkü tek başına evrim teorisi şu üç maddeyi açıklayamıyordu. 1. Organik olmayan maddeden yaşamın doğması. 2. Bilincin ortaya çıkması ve 3. İnsana özgü soyut işlevlerin ortaya çıkması. Bu sebeplerle insanın evrilmesinin evrimsel süreçte rastgele ortaya çıkmadığını, evrimin ana amacının insanı ortaya çıkartmak olduğunu söylemekteydi. Yani ruhsal bir dış güç insanı yaratmak için evrim gibi bir sistem geliştirmiş ve bunun sonucu olarak da insan dünyaya gelmişti. Darwin ise Wallace'dan bir adım öteye giderek insanı da evrim ile açıklanan bir hayvan olarak görmekteydi. Hatta ileride insan psikolojisini anlamak için evrim teorisinden faydalanacağımızı Wallace'a 1859 yılında yolladığı bir mektupta yazmıştı. Yani ilk evrimsel psikolog olarak Darwin'i kabul edebiliriz. Darwin aynı zamanda doğal seçilimin insanlardaki farklı özellikleri açıklamakta yetersiz kalabileceğini ama cinsel seçilimin bu noktada bu özellikleri açıklayabileceğini söylemekteydi. Çünkü bazı özelliklerimiz sadece hayatta kalmak için değil, üremek ve neslimizi devam ettirmek için de ortaya çıkmaktadır. Bu sebeple hayatta kalmamıza faydalı olmasa da pek çok farklı özelliğe sahip olabiliriz. Erkek tavus kuşlarının dişilerini etkilemek için sahip oldukları tüyleri incelerseniz, hayatta kalmalarını bırakın belki de avcılar tarafından daha kolay yakalanmalarını sağladığını görebilirsiniz. Ama burada kuyruğun işlevi hayatta kalmak değil, nesli devam ettirebilmek için üreme şansını arttırmaktır. Darwin'e göre doğal süreçler evrimi açıklamakta yeterliydi. Ruhlara veya metafiziksel müdahalelere gerek yoktu. Yani insanla hayvanı ayıran çok da büyük bir fark yoktu ortada. Onu Wallace'tan ayıran en büyük nokta ise evrimin bir amacı olmadığına inanmasıydı. Yani nihai bir insan yaratmak için dizayn edilmiş bir evrim yoktu. İnsan vardı çünkü rastgele olan evrim sürecinde hayatta kalan canlılardan sadece biriydi. Aslında bu tartışma bugün de halen yapılmaktadır. Hayata ve varoluşa bakış açınıza göre evrimin bir amacı olup olmadığına, dışsal bir gücün onu başlatıp başlatmadığına inanmayı seçebilirsiniz. Ama hepimizin ortak olarak kabul ettiği gerçek şu ki, insan psikolojisini evrimsel yollarla anlayabilir ve açıklayabiliriz. Davranışlarımızın ardındaki sebepleri, bu davranışların neden bize kadar geldiğini ve bize ne gibi bir fayda sağladığını evrimsel psikoloji çalışarak öğrenebiliriz. Bir sonraki videoda evrimsel süreçteki bazı mekanizmalardan, evrime getirilen eleştirilerden ve bu süreçteki mantık hatalarından bahsedeceğiz.